Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Efe. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kupa kasma serilerimiz değil. Bugün Brawl Pass'ı tamamlıyoruz. Evet, o kadar emekten sonra. Güzel. Merhaba Emir arkadaşlar, bu arada yanımda da Emir, yani Pro Taekwondo var. Merhaba.
Merhaba hocam.
Evet arkadaşlar, lütfen bomba bir like ve abone istiyorum arkadaşlar. Bu arada 10 abone olduk. 10 abonenin şerefine de işte Brawl Pass alacağız. Taşlar gidecek yani. 60 taşım gidecek arkadaşlar. Evet, Emre oynarsa arkadaşlar.
Gidecek miyiz? Tamam.
Aynen. Bir maç atalım dedim. Video biraz uzun olsun yani, bir 10 dakika falan olsun.
<laughs> Efe gene 92'de takıldı.
Yemin et.
Yok yok, geri şimdi oyuna geçtik yap.
Arkadaşlar 60 taşımı veriyorum. Doğru bir seçim miydi? Hiçbir fikrim yok.
Bence doğruydu.
Bu arada sözünü kesin, pardon, söyler misin?
Hocam düşünsene yani şimdi.
Hocam arada kaldım.
<laughs> Ya şimdi arkadaşlar atıyorum Efe 70 TL'lik kod çekilişi kazandı.
Yani
Brawl Pass'i tamamladı zaten. Yani o sonra dezavantaj olur ve ödül avı gelmiş, benim ödül avı görevim var.
Evet arkadaşlar.
40 kill. Uy.
Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Hemen alıyorum. Bir mega kutu bir tane de 500 tane şey veriyor. 5 tane güç puanı, onu da direkt Crow'a vereceğim arkadaşlar. İzninizi alıyorum. 65 elmas gidiyor. Birine basıyorum. 624 jeton alıp bir sonraki kademeye geçmek ister misin? Evet isterim. Bastım, mega kutu açıldı. 60. deneyime geldik. 35 taşım kaldı. Ve buna da 650 jeton alıp bir sonraki kademeye geçer misin? Bunu da aldım arkadaşlar. Kalan elmasımız 5 oldu. Mega kutu açıyorum arkadaşlar. Bu arada oranımı göstermek istiyorum size.
Ondan da karakter çıkarsa var ya.
Hocam efsane oranımız 6. Hiç düşmemiş neredeyse.
Benimki 003.
Mega kutudan açıyorum arkadaşlar. İlk önce bir okşayayım yani. Yani bir okşayayım.
Hiçbir şey çıkmayacak.
Okşadım. Aynen <laughs> bence de. Şimdi yine okşadım bilmiyorum. Bastım ve 6 yazdı. What?
Ulan eğer ondan da karakter çıksın var ya.
6 yazdı lan. Rosa. Ay şu an heyecanlandım. Leon 30 saniye, çok iyi çok iyi. Ama Nani verirse şimdi dünyanın 16 bine kasarım.
Hadi hadi aç.
Bir yazı sönüp sönüp duruyor. Aa, aynen aksesuar çıktı. Stres çarkı, Dynamite'ın aksesuarı. Güzel güzel. Şu 500 taneyi de kime veriyorum tabii ki de arkadaşlar. Crow reisimize verelim şu 500 taneyi, yani o hayvan gibi. Hemen şu Crow'u. Lan karakter verecek diye korktum.
Ona da karakter verseydi var ya oyunu bırakırdım ha.
Bırakırdı arkadaşlar. Ciddi. Crow'u altınımıza 1169 ne aga. Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü seviye, beşinci seviye, altıncı seviye, altıncı seviye olmuş lan. Saymayı bilmiyorum yemin ederim.
Oo.
Emir Crow'dan matematiğim yok, Allah belanı versin.
Aa, Piper'a güç puan gelmiş.
Bir 20-30 tane daha gelirse 7 seviye oluyor lan. Oha. Hemen Crow'u seçelim. 6 seviye Crow'umuz var artık arkadaşlar.
Bende niye hala bir seviye?
Şu an dur bekle bir dakika, ben karakter şöyle yapayım.
Neyse hemen bir ödül avı gidelim.
Değişti mi şimdi?
Aha.
Aynen. Arkadaşlar bu videomuzda da görüşürüz. Sizleri seviyorum. Ama Emir bir maç atalım yani, bir ödül avında. Hemen. Evet arkadaşlar maça girdik.
Maça girdik herhalde.
Lan oynasana. Oha. Bakalım hasarı nasıl olacak. <gasps> Allah kahretsin.
Ne oldu?
Öldüm. Crow oynaması bayağı bir zor arkadaşlar. Size söyleyeyim.
Lan nereden zor ya?
Arkadaşlar ben şunu unuttum. Bir seviye 500 kupa yapacaktım bunu ben.
Hadi bak.
Hadi bakayım abi. Arkadaşlar pardon, özür dilerim. Ya bismillah.
Daha yeni geliyorum vallahi billaha.
Aldım, öldüm. Dümdüz koşmam benim adam.
İnternet gitti. Selamun aleyküm. Mortis var Mortis.
Nerede aga?
Hocam ya kurumun da canı yükseldi. 2400 canlı oynuyorduk.
Aynen aynen aynen. Otomatiğe basmaya challenge. Of çok iyi kaçtım be.
Lan sen Mortis benim Crow'uma mı geliyorsun lan?
Ne oluyor lan sana?
Oğlum Crow can dedi Crow. Dur şurada adam. Ben o Mortis'i alıyorum.
Al.
Üstüme gelirse gadget basarım. Aa! Gadget gadget. Güzel. Yemedi.
Evet arkadaşlar. Lan kanalıma abone olun arkadaşlar. Değil mi Emir?
Aynen abi.
Arkadaşlar, Emir'in kanalında yani abone olun. 25 abone olsun lan çocuk.
Arkadaşlar hala 19 aboneyim. O abonelikten çıkan kişiyi de tanıyorum. İsmini Videomda söyleyeceğim.
Kim lan?
Hocam ben sana söylerim ya şimdi senin videoda.
Şahat bismillah. Yargı time.
Hadi bakayım.
Lan sonu. Lan. <laughs> Emir.
Ya abi ya.
<laughs> Zil çaldı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.